Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başörtüsüyle ilgili yasa teklifi veriyor. Geçmişte hatalar oldu, artık helalleşelim diyor. O helalleşme bağlamında artık Cumhuriyet Halk Partisi başörtüsü örtünmenin yasak olmaması için kanun teklifi vererek artık yasallaştırmak istiyor. İşte biz de bu noktada Adapazarı sokaklarına çıktık, vatandaşlara mikrofon uzattık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başörtüsüyle ilgili yasa teklifi için ne diyorlar? Halk54 farkıyla işte ekranlarınıza geliyor. Başörtüsünü işte
Yasak olur mu ya? Bu asırda kaçıncı asırda yaşıyoruz ya? Herkes istediği gibi hür yaşaması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi mi veriyor bunu?
ama bunu bir de evet.
Gerçekten şaşırdım ya.
Niye?
O başörtüsü yasak olsun diye teklif veriyordu, kanun teklifi.
Helalleşelim diyor. Geçmiş hataları bir yere bırakalım, artık helalleşelim diyor. Anne sen ne diyorsun başörtüsü için?
Vallahi.
Ben başörtüsü takmak şeysiyim.
Yasal statüye kavuşturacaklar. Başörtüsü artık takmak yasak olmayacak yani kurumlarda, orada burada.
Takılsın başörtüsü. Biz böyle doğduk, böyle büyüdük yani çocuk yaşımızdan beri. Yasak olmasın başörtüsü.
Burası hür ülke değil mi?
Evet.
Herkes hürdür. Nasıl isterse öyle yaşasın. Ben örtülü istiyorum, o da örtüsü istiyor. Kimse örtmeyene kimse karışıyor mu?
Yok.
Örtülene niye karışıyor? Ben örtüleceğim.
Gel abi gel.
CHP MHP mecliste kovaladılar milletvekilini başörtüsü var diye.
Ha onlar geçmişte oldu diyor. Şimdi diyor şey diyor yani.
Olsana niye kovaladılar?
Niye kovalıyorsunuz?
Neye ama niye kovaladın?
Hayır, geç.
Milletvekili bu. Niye kovaladın sen onu oradan?
Herkes istediği gibi yaşayabilir.
Peki bugünkü duruma,
Benim yeğenim okula gidemedi. Okula gidemedi başörtüsü var diye.
peki bugünkü gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl yani?
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi meclise yasa teklif veriyor. Artık yasak olmasın diyor.
Hiç ne verirse versin bir şey yapacağı yok.
Ben onların verdiği teklifin hiçbirisine inanmıyorum. Anladınız mı? İnanmıyorum. HDP'ye bakanlık teklif eden adamdan bu ülkeye, bir dakika, bu ülkeye hiçbir fayda gelmez.
Dur oraya gitme. Bir dakika.
Zaten şu anda konumuz başörtüsü veya da kıyafet değil ki. Adam valilikte, Cumhurbaşkanlığında, şurada, sağda, solda hepsi herkesin başörtüsü var. Bunlar hür. Bunlara karşı gelen onlar değil miydi? Onlardı.
Geçmişte oldu, artık helalleşelim diyor.
Yok abi. Ben zaten dünya tersine dönse benim oyumla da Cumhurbaşkanı da olsa o adam dese ki gel kardeşim bu adapazarını sana veriyorum.
Sen helalleşmeyeceğim diyorum, anlaşılan o.
Bu yüzden. Ben helallaşmam abi.
Hanımefendi ne diyor? Siz ne diyorsunuz?
Buyurun, ne demek istiyorsunuz?
Bu başörtüsüyle ilgili kanun teklif verecek Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Yasak değil ki zaten. İsteyen takıyor, isteyen takmıyor kardeşim zaten.
Yasayla güvence altına alalım diyor.
Zaten yasak değil ki. Herkes isterse takıyor, isteyen takmıyor.
Hacı.
Yani bunda bence bir başka bir şey var. Ya ben anlayamadım.
Cumhurbaşkanı Sayın bir dakika.
Zaten herkes hür irade zaten. Herkes istediğini takıyor, istemese takmıyor.
Tamam takıyor da siyasilere diyor malzeme olmasın bundan sonra diyor.
Açık geziyor, kapalı geziyor.
Kıyafete karışmasın kimse. Bunu diyor yasayla diyor artık diyor.
Hayır, kıyafete kim karışıyor ki zaten? Kimse karışmıyor ki.
Kimse karışmıyor ki kardeşim. Ben istesem bugün şortla gezerim, istesem bugün kapalı gezerim, istesem açık gezerim.
Kim karışıyor dayı?
Bundan önce karışmıyordular mı?
Kim vardı bundan önce?
CHP vardı, kim vardı?
Tamam işte biz de onu şey yapıyoruz ya.
CHP başörtüye de karışırdı, namaz kılmaya da karışırdı,
Dine de karşı, imana da karşıydı.
Şu anda
Hepsine karşı.
dine de karışırdı.
karışılmıyor yani, ben onu demek istiyorum.
Ya
Ben öncekine,
Tayyip Erdoğan olduğu müddetçe
onlar başa
evet.
burada her şey yasaldır kardeşim.
gelmesin de ne olur olsun.
Evet abi, her şey oyun, her şey oyun. Yani Türkiye gayet çok güzel bir halde. Yani herkes mükemmel.
Allah Tayyip Erdoğan'a zeval vermesin.
Yani aynen öyle. Allah Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin.
Onu bu ülkenin başında da ayırmasın.
Etmesin, etmesin, etmesin. 1 trilyon oyum olsa bıkmadan, usanmadan, yorulmadan oyum AK Parti'ye, AK Parti'ye. Olmaz kardeşim. Böyle böyle biz böyle çok iyiyiz. Yani ya ben anlayamıyorum, böyle çok gayet iyiyiz biz. Çok mükemmeliz.
Ben inanmıyorum CHP'nin söylediklerine.
Yasaklamasın.
Asla inanmıyorum.
Geçmişte olan oldu diyor, artık helalleşelim diyor.
Yok, inanmıyorum. Bir insan neyse odur. Asla değişmez. İnsanları kandırıyorlar. Kesinlikle inanmıyorum. Sonuna kadar Tayyip Erdoğan'lıyım ve bütün kararlarına saygı duyuyorum. Çalıştı adam bugüne kadar. Onun yaptığı hizmetlere nankörlük yaparsak Allah bize sorar. Yapmazlar ki, yapamazlar. İnanmıyorum. Asla yapamazlar.
Bir meclis karar veremez mi öyle bir şeye?
Yapamazlar. Hele CHP ise, Kemal Kılıçdaroğlu ise asla beceremez. Becerek yapanların önünü kesiyor adam. Kendine yapabilir ki. Katılmıyorum.
Zaten başörtü yasak değil mesela.
Şimdi açtılar ya, ileriki zamanda herhangi bir siyasi malzeme olmasın diyor. Bunu kanuna koyalım.
Ya başka şeylerle uğraşsınlar ya.
Başörtüsü takmak diyor yasak olmasın.
Allah aşkına ya insanların başörtüsünden ne istiyorlar? Yani her şeyi hallettiler, bir tek başörtü mü kaldı?
Serbest kalsın, rahat taksınlar diyor yani işte yasak olmasın diyor yani.
Ha yani şu, ha şu an bir şey diyeceğim bir şey yok yani şu an serbest zaten. O zamana bakılır artık. Tabii ki de yani ki hiç kimse ellemesin yani insanlar özgür istediği gibi takılsınlar. Yani açığa hiçbir şey demiyorlar da bir tek başörtüyü zaten hep önüne alıyorlar. Yani tabii ki ne insanlar ne işlerini bıraktılar.
İşleri diyor geri.
Mesela bildiklerimiz var, öğretmeni olsun, hemşiresi olsun. Yani normal üniversiteye gidemeyen insanlar bile biliyorum yani başörtü yüzünden. İnsanlar okuyamadı. Yani şu an ne bileyim alacaklar mı alsınlar helallik yani nereye yasa olarak ne yapacaklarsa yapsınlar artık.
Tabii oy zamanı ya, o yüzden. Ama biz başörtüler yemiyoruz onu.
Olmaz mı?
Zaten herkes takıyor isteyen. Yasaya gerek yok ki. İsteyen takıyor, istemeyen takmıyor. Bunu yasa olunca takmayan takacak mı?
Ya siyasi malzeme olmasın bir daha kimseye diyor.
Ya siyasi malzeme tabii ki de olması.
Doğrusu bu. Yani bu artık kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Yani böyle bir çağda yani insan düşünce özgürlüğü, işte inanç özgürlüğü, bunların en ufak bir kısıtlamaya gerek kalmadan insanlar özgürce istediği şeyi yapabilmesi lazım yani.
Yani diyor siyasiler diyor işte giyimine, kuşamına insanların diyor kapanmasına diyor karışmasınlar diyor.
Evet, doğru olan bu. Doğrusu bu yani. Ama yani burada yani böyle bir yasa teklifiyle de acaba Ne yapılmak isteniyor, ne planlanıyor?
Valla başörtüsü her zaman her yerde olması lazım. Çocuklarımız şeylere de hani sınava bilmem neye katılmak istiyor, girmeler lazım. Başörtüsüz olmaz. Vallahi bilemedim ama bence başörtüyü hiçbir zaman kaldırmamamız lazım. Değil mi? İslam'da da daha iyi değil mi? Yeri yok mu? Var her zaman başörtüsünün yeri. Kimse kimseye karışmaması lazım.
Yani
Değil mi? İster açık giyilir, ister kapalı giyilir. Kimse kimseye karışamaz.
onlar da öyle.
Vallahi bilemiyorum kardeşim ya.
İyi mi olur?
Vallahi bizim için kapalı insanlar için biz kapalılık istiyoruz. Açıklar da kendileri bilir. Biz kapalılardan yanayız her zaman.
Valla başa gelince kadar daha başka yerler çok var.
Ne var mesela?
Sen bilirsin, benden daha iyi bilirsin sen.
Ama senin bildiğini ben nereden, neyi kastettiğini ben anlamıyorum ki.
<laughs> Daha oraya gelinceye kadar daha çok. Şimdi mesele Allah'ın yeryüzüne nizam olarak koyduğu nizama uymadıkça bizim kurtuluşumuz yoktur. Allah'ın koyduğu nizama uyduğumuz zaman yok şu partisiydi, yok bu partisiydi, böyle bir şey yok. Allah'ın koymuş olduğu nizama, kurala uyacağız, o zaman yükseleceğiz. Kurtuluşumuz onunla.
Tamam.
Tamam karışmasın. Niye karışıyor? Karışmasın. Kimse kimsenin hususi hayatına karışmasın ama şurada şu var yani, herkes hürriyet diye öyle bir şey yok. Allah'ın koyduğu bir nizam var.
Ya orayı anladık, tamam.
İşte o nizama uyduğumuz zaman biz şarktan garba kadar bu millet, bu devlet hükmedecek. Ne Amerika'sı, ne Rusya'sı, ne İngiliz'i, ne Fransız'ı. Yegane kudret sahibi olan Allah bu Türk milletini yükseltecek.
Ne diyor?
Vallahi CHP'li değilim ben yani hiç röportaj yapacak değilim.
Hayır, partiyle alakası yok ki bu.
Onların sözüne de inanmıyorum.
O yazma soğutasın bu ya. Bu kaç sene oldu geçeli. O iş bitti. Ya onun hep her zamanki hali.
Giyinme, kıyafetini.
Değişen bir şey yok. Bu meydanı bile otopark yapacağım dedi. 7 sene önce otoparktı burası. İnandırıcılığı yok onun.
Çok iyi bir şey.
Bunu soruyorum. Ne düşünüyorsun?
Çok iyi bir şey. Keşke olsa.
Geçmişte diyor tamam bizim hatalarımız oldu ama diyor helalleşelim artık diyor.
Evet oldu. Evet çok iyi diyor. Çok iyi bir şey. Hani uyusalar öyle birbirleriyle. Uyuşsalar, anlaşsalar çok iyi bir şey.
Yararlı olur diyor.
Evet çok iyi bir şey.
Şöyle bir şey söyleyeyim o zaman ben size. Başörtüsü yasak olmasın. Her zaman başörtülerine saygımız vardır. Ama başörtüsünün hakkını verebilen insan, taşıyabilen insan her zaman daha iyidir.
Şimdi Cumhuriyet ön cevabını alalım.
Asla siyasi ve oy olmaması lazım. Yani hiçbir zaman başörtüsü pazarlık payı olmasın. Bana göre böyle.